Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde yine bir elektrostatik sorusu var ve elektrostatik kuvvetle alakalı bir soru. Bakalım. Yükleri Q bir ve Q iki olan M bir ve M iki kütleli cisimler şekildeki konumlarında dengedeyken, bakın dengedeyken O noktasındaki bileşke elektriksel alan şiddeti E'dir. Tamam. İpteki gerilme kuvvetleri T bir ve T iki, bunlar arasındaki açı ise alfadır. Buna göre ortamın yerçekim ivmesi artırılırsa bir iki üç durumlarından hangileri gerçekleşir? Hmm, güzel bir soruymuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu durumu inceleyelim. Bakın bu durumda olan biten nedir? Bunlar her ikisi de artı, her ikisi de eksidir. Yani Q bir ve Q iki yükleri aynı yük işaretine sahiptirler. Q birin Q ikiye uygulamış olduğu itme kuvveti vardır. Bakın birin ikiye uygulamış olduğu kuvvet K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesidir. Peki ikinin bire uygulamış olduğu kuvvet de nedir? Yine K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü yine aradaki uzaklığın karesi. Peki bu uzaklık hangisi? Mavi uzaklık. Bunu aldık. Demek ki yük miktarları ne olursa olsun her ikisinin birbirlerine uygulamış oldukları itme kuvvetleri eşittir. Gelelim ağırlıklara. M iki kütlesini aşağıya doğru çeken bir G iki ağırlığı vardır. G iki ağırlığının değeri nedir? Şuraya yazalım. G iki eşittir M iki çarpı G'dir. Peki bunu da buradan aşağıya doğru çeken ne vardır? Bir G bir ağırlığı vardır. Bu da kimdir? M bir çarpı G'dir. Bakın bunu da şuraya yazalım. G bir ağırlığı M bir çarpı G'dir. Buradaki G nedir? Çekim ivmesidir. Şimdi soruda diyor ki bize yer çekim ivmesi artırılırsa. Peki burası arttı. Peki o zaman bu da arttı. Peki bura artarsa aşağıya doğru çeken ağırlıklar artmaz mı? Peki buralar sabit bakın. Buralar sabit. Ağırlıklar artarsa aradaki D mesafesi ne yapacaktır? Azalacaktır. Yani iki tane yük birbirlerine doğru yaklaşacaktır. Peki bu yükler birbirlerine doğru böyle yaklaştıkça buradaki alfa açısı ne yapacaktır? Azalacaktır.
Anlaşıldı mı? Bak bir daha tekrarlayalım. bir. Yük miktarları ne olursa olsun iki yükün birbirine uygulamış olduğu elektrostatik kuvvetler eşit. Eyvallah. Geldik ağırlıklara. Bunun ağırlığı kütlesi çarpı çekim ivmesi. Bunun ağırlığı kütlesi çarpı çekim ivmesi. Peki çekim ivmesi artarsa ne olur? Ağırlıklar da artar. Peki hayal ederseniz aşağı doğru çeken ağırlıklar artarsa açı azalmaz mı? Değil mi? Demek ki bir defa birinci öncülümüz doğrudur. Alfa açısı azalır. Peki diyorum ki size şuradaki Q iki yükünü buraya çektim. İnceliyorum. Bak burası nedir? F. Burası nedir? G iki ağırlığı. Bu ikisinin vektörel toplamı kimdir? Buradaki T iki ip gerilmesi. Yani şuraya doğru çeken. Peki sistem dengedeyse bunlar birbirlerine eşit. Peki hiç işleme girmeye gerek yok bakın arkadaşlar. Şurası nedir? Sabit. Peki burası ne yapıyor? Artıyor. Peki T ikiyi biz nasıl buluyorduk? T ikinin karesi eşittir F'in karesi artı G'nin karesi değil miydi? Ya da T iki kime eşitti? Bunun kareköküydü. Peki e burası nedir? Sabit. E burası artarsa T iki ip gerilmesi ne yapar? Artar. Bu durumda hem T bir artar hem de T iki artar. Üçüncü öncül. O noktasındaki bileşke elektriksel alan şiddeti azalır. Peki O'daki bileşke elektriksel alan şiddetini inceleyelim. Bakın onu da şurada inceleyelim arkadaşlar. Burayı bir silelim. Şimdi burası O noktası. Q bir yükü nerede? Burada bakın. Q bir yükü burada. Q birden dolayı bu O noktasında ben artı bir Q'luk birim yük düşünürsem bu tarafa doğru bir E bir elektriksel alanı var. E burası sabit. Niye? Yük değişmiyor. Aradaki uzaklık da değişmiyor. Neden? Çünkü elektriksel alanın büyüklüğü K çarpı Q bölü R karedir. Peki bunun burada oluşturduğu elektriksel alanda böyledir. Demek ki Q yükünden artı bir Q yükünden gidiyorum Q iki yüküne. E bu da artı. E buradaki elektriksel alan da sabit. E biz ağırlıkları artırdığım zaman buradaki yükler ne oldu bakın arkadaşlar? Böyle olmaya başladı. Bu yük buraya geldi. Bu yük de buraya geldi. E o zaman bunun oluşturduğu elektriksel alan böyle oldu. Bak bunun oluşturduğu elektriksel alan da böyle oldu. Ama yine bunların büyüklükleri değişmedi. Neden? Çünkü şunlar sabit. Peki açı ne yaptı? Azaldı. Açı azalırsa bileşke elektriksel alanın büyüklüğü ne yapar? Artar. O halde üçüncü öncül de doğru. Doğru cevap E seçeneğidir. Evet, süper bir soruymuş arkadaşlar. Hem matematiksel işlem gerektiriyor hem de iki üç tane konu bir arada.